Merhabalar, adınızı öğrenebilir miyim?
Merhabalar. Adım Hüseyin Aydeniz. Antalya Finike'den katılıyorum. Sancarlar Mobilya adına.
Sizin adınızı öğrenebilir miyim?
İsmail Sancar, Sancarlar Mobilya adına katılıyorum. Fethiye, Muğla Fethiye'deki şubesine katılıyorum efendim.
Siz aynı firmanın farklı ilçelerde aynı firması yürütüyorsunuz galiba.
Tabii aynı firmadayız. Ben Antalya Finike olarak görev yapıyorum. Arkadaşımız da Muğla Fethiye'de şubemizde görev yapıyor. Yani farklı farklı bölgelerdeyiz.
İsterseniz hep birlikte fuarı hem gezelim hem benim size birkaç sorum olacak.
Tabii.
Bilgi alalım sizden. 2011 Antalya Sevilen Fuarı'na nereden geldiniz ve firma adınız?
Sancarlar Mobilya'dan katılıyoruz. Muğla Fethiye. Ana bayimiz de Çavdır'dır. Çavdırlıyız aslen. Fuarımız çok güzel. Beğendik. 3 yıldır katılıyoruz fuarımıza. Arpaç'ta zaten geçmişten gelen bizim bir dostluğumuz var. 25 yıla dayanıyor bu dostluk. Yani abiler İbrahim abigil çok güzel insanlar. Mobilya fuarı çok güzel. Perdeleri beğendik tabii. Geçen yıla nazaran biraz daha geliştirmişler. Modelleri güzel, tasarımları güzel.
Peki 2011 Antalya Sevilen Fuarı'nı nasıl buldunuz? Yani ürünler olsun, kumaşlar olsun. Sizin için.
Ürünler olarak gayet şık ürünler var. Yeni giren konseptler var. Mesela fonluk grubu olaraktan, modeller olaraktan bizatihi yani şu modeller biraz daha cezbedici olaraktan sunulmuş. Tüllerde de yine aynı şekilde farklı tasarımlar uygulanmış. Önceki desenlere farklılıklar getirilmiş yani içerisinde. Gayet şık olmuş yani. Yatak örtüleri var bunun yanında, storlar var. Gayet şık görünümlü perdeler olmuş. Gayet de yani başarılı buluyoruz yani bu olayı.
Anladığım kadarıyla sadece bayanlar değil erkekler de biraz bu tarz görselliklere düşkün yani bunu anlıyoruz.
Yani bu işin içinde olduğumuza göre <laughs> yani bu tarz şeylere düşkünüz sonuçta. Tabii müşterilerimizde olan görüntüye göre de aynı şekilde bazen bayanlar değil erkekler de evin perdesini sadece kendisi <laughs> beğenebiliyor yani işin açıkçası.
Peki siz ne zamandır bu sektördesiniz ve neden bu sektörü seçtiniz?
Yaklaşık 10 yıldır bu sektörün içindeyim ben. Okul bittikten sonra bu sektöre geçtik. Tabii aileden gelen, aile <laughs> devamı diyelim.
Babadan oğula.
Babadan oğula şeklinde. O şekilde efendim.
Çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.